Evet, herkese merhabalar. Evden çıktık. İzmit, Piramit F M, Bebato'nun konuğuyuz bu akşam. Evet, geldi motorumuzda. Arkadaşlar geldik şimdi şeydeyiz, Şam'dı şimdi.
Evet. Gel buradan. Şem'deyiz şu an.
Şam'dayız.
Şem'den.
Ee, radyo programına doğru emin adımlarla akşamki performansımıza.
Valla şu an çok heyecanlıyım.
Evet. Nabız kaç B P M?
Çok ya, yüz seksenlerde falan şu an.
seksenlerde mi? Merhaba diyelim herkese hadi bir daha.
Her şey çok güzel olacak. Süper bir albüm. En önemlisi çok güzel bir kalbi var. Bunu yansıtıyor zaten şarkılarda.
Eyvallah.
Hepinize selamlar.
Selamlar olsun.
Bunlar Yunanistan'da mı çekildi?
Bu Bosna Hersek.
Bosna Hersek değil mi?
Bosna Hersek, diğeri Sırbistan, Karadağ. En sonda İstanbul'da bir sahne var. Şey, o sinema sahnesi de İstanbul'un Taksim'de bir sinema. Ha, burası.
Evet değerli dostlarımız, e, sevgili Fatih Abanoz bu akşam stüdyo konuğumuz. E, canlı alacağız dramı.
Bu bir dram bana miras kalan, yılmadan yakar ısıtmadan. Bu bir dram bana miras kalan, yılmadan yakar beni ısıtmadan. Tenime, kaşıma, gözüme tutulan aşk nerede? Suskunum artık, yokum yok bu yerde. Tenime, kaşıma, gözüme tutulan aşk nerede? Suskunum artık, yokum yok bu yerde. Bari ara sıra uğrasan yanıma, vursa yüreğin gözümün karasına. Duy figanımı, ah, ver muradımı. Hadi Orhan. Bari ara sıra uğrasan yanıma, vursa yüreğin gözümün karasına. Duy figanımı, ah, ver muradımı. Son mu? Bari ara sıra uğrasan yanıma, vursa yüreğin gözümün karasına. Duy figanımı.
İkinci şarkıyı alalım. Ne yapalım peki?
Şöyle yapalım o zaman, ilk beni tanımayanların tanıdıkları ilk şarkı Pul Koleksiyonuyla yapalım.
Ne yapalım? Oo, çok benim, benim için çok özel bir şarkıdır.
<laughs> Evet.
Evet.
Sanki köşe kapmaca oyunu hayat, hop otur, hop kalk, yok öyleymiş, yok böyleymiş, en iyisi sırra kadem basmak. Ben senin bildiğin erkeklerden değilim. Aklım da geniş omuzlarımda. Yine de çok istiyorsan bakabilirsin pul koleksiyonuma.
Çal kapımı bu gece tak tak, tüm ışıkları bir bir. Getir benim ilacımı, dindir acılarımı, bahtımı tahtımı son beraber. Çal kapımı bu gece tak tak, tüm ışıkları bir bir. Getir benim ilacımı, dindir acılarımı, bahtımı tahtımı yap baştan. Oo. Kollarda beni sorarsan kaldım kendime.
Ya ben kamerayı unutuyorum arada, kusura
Neden
Belki de bir noktanın son noktasıyla alakalı. Ben sevdim ya. Sadece, sadece, sadece hoşça kal meleğim.
Elimden geleni yaptım senin için. Geldiğin gibi gittin. Ben biletimi yalnızlığa kestim. Hoşça kal meleğim.
Hoşça kal be. Artık hoşça kal. Mutlu ol. Yüzün hep gülsün. Yüreğin gibi. Seni sevdiğim gibi.
Tamam evet. Hiç bana sordun mu of aşkımıza ağlarken? Hiç bana sordun mu of sevgimizi harcarken? Hiç bana sordun mu of aşkımıza ağlarken? Hiç bana sordun mu of sevgimizi harcarken? Ele güne inanıp da resmimizi karalara boyadın yar. Hiç bana sordun mu aşkımızı ağlarken? Hiç bana sordun mu sevgimizi harcarken? Hiç bana sordun mu aşkımızı ağlarken? Hiç bana sordun mu? Valizim dolu yine aşklarla, anılarla. Yola çıktım sonsuz ayrılıklarla. Öyle bir yalnızlık ki yıllar yoruldu. Acılar, pişmanlıklar ve ben yollarda. Abi valla ben çok keyif aldım, bilmiyorum yani.
Değil mi? Güzel oldu. Vallahi güzel oldu.
Eğlene eğlene bugün.
Aynen.
Siz hala gitmediniz mi ya? <laughs> Ha bitti.
Selamlar. İyi akşamlar herkese.
Bitti artık. Bitti artık. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Orhan hep böyle şeyler çıkar, torbalar çıkar. Görüşürüz arkadaşlar.
Çekiyoruz şu an.
<laughs> Dayılar ikiyi çekiyoruz abi.
Dayı, dayılar ikiyi çekiyoruz.
Şimdi kapı kapanacak birazdan. Ve
Aynen. Canlı yayınımız bitti şu anda.
hatta şöyle mi koysak kamerayı can şey kam tam buradaydı aslında.
Aynen. Gizli gizli kay- <laughs>
<laughs> Tam da buralarda bir yerdeydi değil mi?
Dayıların sevdiğiniz için üçü ve dördü de gelecek.
Üçü ve dördü de gelecek. Adı da dayım. Güzel dayım. Görüşürüz Orhan. Evet Orhan. <laughs>